Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. Çok hızlı bir gol. Şansını üst tarafta. İşte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru şanssız direkten sekiyor. Top sürerek gol peşinde. Rakibini şaşırt. Top ağlarla buluştu. Golü üstten arıyor. Skor üç bir. Havadan vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Topu havada tuttu. Tam defans. Maç üç iki. Maç bol gollü başladı. Oradan golü var. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son vurdu ve gol. Golü üstten arıyor. Kafayla topu uzaklaş. Fileleri havalandırdı. Yerden sert vuruş. Top dağlara taşlara gitti. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Beraberlik golü her an gelebilir. Maç şimdi dört dört. Mükemmel bir geri dönüş gerçekleştiriyor. Bakalım bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Golü engelledi. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Örümcek ağlarını temizledi. Yukarıdan gol peşinde. Çivi gibi çarptı. Rakibinin altından gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Ve gol! Bomba özel gücü kullanıldı. Gol, gol, gol! Çok buzladı. Rakip buzu kırmadan golünü attı. Hakem yaptı sandık ama değil. Gol, gol, buz gibi Ka- kale büyüdü. Büyük kaleyle gol atması, büyük kafa, çift gol geliyor. Maçta son beş saniye. Aman Allah'ım direği. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bu zorlu mücadele berabere bitti.